Niğde'de mezar yapımı arkadaşlar. İki kat bir mezarımız var. Birinci kasayı koyduk. Mezarımızın birinci kasasına şekilde gördüğünüz gibi bu çivi ve cıvatalarını atıyoruz arkadaşlar. Eğer bunlar olmazsa mezarda açılma olabiliyor. Şu anda mezarımızın üst küpeştesini koyuyoruz. Çivi ve cıvataları attıktan sonra polyesterle yapıştırıyoruz. Polyesterle yapıştırdıktan sonra sıvı harç döküyoruz bunların diplerine. Sıvı harçla pirket ve mermer birbirini tutuyor arkadaşlar. Şu anda birinci katını koyduk. Küpeştelerimizi de koyduktan sonra ikinci katını koyacağız. Mezarımız bittiğinde tekrar videoyu alıp sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. İki kat bir mezarımız bu. Birinci bölmesi bu.